Zayıf noktasına çalış.
Neresi zayıf ki abi bunun?
Ne bileyim oğlum, onu da kendin bul. Aha.
Ah. Ben artık bakamayacağım. Aa, izleyemeyeceğim galiba.
Ay, oradan oraya fırlatıp duruyorlar Murat'ı.
E dedim dedim dinlemediniz.
Ya bir şey yapmamız lazım. Murat'ı öldürecek. Ne yapabiliriz ki? Elimiz kolumuz bağlı. Hayır yani çaresiziz anlamında. Benzetme yapıyorum. Baksanıza adama, ne yapalım? Izbandut. Bırak! Ya bıraksana! Bırak! Hey!
Hatırla. Çaresiz olduğun anda bile ailen yanında. Biz bir aileyiz.
Aa, ninja gibi.
Sakın. O kolye bana annemden kalan tek hatıra. Pişman olacağım bir şey yapma.
Çocukların içinden de bir şey çıktı.
Sorma.
Kızım, iyi misin?
Sağ solu kes.
Gel bakalım.
Sağ solu kes.
Dur ya. Daha yeni başlıyoruz.
Fark etme kardeş. Param kazanmayı dert etmez herkes. Sağ solu kes.
Murat! Zayıf noktası kafası.
O da sana var. Sağ ol. Zamana kadar artık herkes. Sağ solu kes çarpar. Sana hayatı tonlar. Seni bunlar onlar. Birkaç yolun olmaz. Sağ solu kes sonra.
Abi.
Oğlum kafasına çalış demedim. Zayıf noktası kafasını kullanamaması, onu demek istedim.
Sende olup onda olmayan bir şey var.
Nedir?
Zekam, sen daha zekisin.
Bir kaçış yolun olmaz. Sağ solu kes sonra.
Murat, Murat.
Tüm oyunları oynar. Sağ solu kes.
Selamünaleyküm.
Ha? Sağ solu kes.
Hoş geldin. Anne, ne oldu?
Endişe hala endişe. Sen ne dilersen daha ise ev yolun yokuştu kavisti ve çocuktun tabii ki basitti dert. Kimi ise büyür ve nasip bu der. Bu dünya senin çek herkese res çekil her şeye gidersen teklemeden. Düşlerin yapmışken herkese ye yine kapşonu çek ve sağ solu kes şartlar. Sana hayatı tonlar. Seni bunlara zorlar. Bir kaçış yolun olmaz. Sağ solu kes sonra. Paranoyaların otlar. Tüm oyunları oynar. Geri çekilirim sanma. Sağ solu kes şartlar.
Beni ondan ayıran şey zekam değil. Benim bir ailem var.
Olmaz. Sağ solu kes.
Beni sevenler var. Benim yanımda siz varsınız.
Çekilirim sanma.
Beni ondan ayıran şey o.
Sağ solu kes.
Koçum benim.
Paranoyaların sağ solu kes.
Ay!
Aman jandarmalar!
Yakaladık. Yakaladık. Metin Güler Yüz'ün katilleri bunlar. Yakaladık katilleri.
Bunları da al. İplerini çöz. Çöz.
Jandarmalar, jandarmalar!
Gördüm hayatım.
Anneannem.
Murat, oğlum iyi misin?
İyiyim, iyiyim. İyiyim, bir şeyim yok. İyiyim.
Aa, Salime
Dedik sana avukat. Emin abi masum. O bir şey yapmadı. Yakaladık katilleri.
Ojeleri bozma. Ojeleri bozma.
Hadi geçmiş olsun.
Özgürlük. Özgürlük. Var mı? Özgürlük.
Gel buraya gel.
Gelin bakalım çocuklar.
Hadi gidelim.
Oh.
Öpüşecekler mi?
Oğlum sen bakma.
Ee, ee, şey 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 ben şey oldu ya ya. Kusura bakmayın öyle gaza geldim. Adrenalin de var tabii. Öyle bir anda. Ee, oh.
Gel bakayım buraya.
Oh be.
Gel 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 gel.
Ee, ne yapalım?
Sataşma çocuklara.
Bir çorbacıya mı gitsek?
Gidelim ulan.
Acıktık ya. Emin abi de alırız.
Evini almadan olur mu be?
Hadi onu bir çıkaralım.
Hadi bakalım.
Hadi anneanne.
Hadi.
Ne oluyor lan burada?
Mekana basmışlar abi.
Siz beni oyuna mı getirmeye çalışıyorsunuz lan yoksa?
Olur mu abi öyle şey? Biz nereden bilelim jandarmanın geleceğini?
Ucuz yırttık vallahi. Çalınmış sadakamız varmış.
Sizin yüzünüzden paket oluyorduk oğlum gece vakti. Hadi uzayalım, fazla dolanmayalım burada. Murat. Şimdi buldum seni.
İnsanın düştüğünde elinden tutup ayağa kaldıracak bir ailesi olmalı.
Oğlum çorba dokundu galiba ya.
Abi çorba değil de sen sarımsağı çok döktün ya.
Ha.